Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. yetmiş sekiz bölgesinde Ayasofya Camisi'ndeyiz. Yvelines bölgesinde. Öncelikle hepinize içten e, gelen selamlarımızı bu cuma günü, mübarek cuma günü yüzü hürmetine selamlarımızı yolluyoruz. E, yaklaşık bir, bir hafta oluyor e, son çekimimizden bu zamana kadar. İnşaatımızda ilerleme devam ediyor. E, biz e, size yardımlarınızın yerini bulduğunu belirtmek amacıyla video çekiyoruz. Başka bir amacımız yok. Ee, yardımlarınızı bekliyoruz. Hayırsever kardeşlerimize ulaştırın bu videomuzu. Sizlerin sayesinde, hayırsever vatandaşlarımızın, cemaatimizin sayesinde, Avrupa'dan, Türkiye'den gelen yardımların sayesinde inşaatımız ilerliyor. Allah'ın izniyle inşaattaki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bir cami olduğundan dolayı içtenlikle çalışıyorlar. Allah razı olsun hepsinden de yani. Var güçleriyle çalışıyorlar, özen gösteriyorlar. Buna biz inanıyoruz çünkü görüyoruz da yani. Hepsinden Allah razı olsun. Yani inşaat yeter ki bitsin diye uğraşıyorlar. Var güçlerine çalışıyorlar. Yani ben onları da çekiyorum. Kusura da bakmayın yani. Onlar çalışırken de çekmek bir anlamda da e, iyi değil. Çünkü sigorta olsun, e, güven normalde yasak bildiğim kadarıyla buraya girip çekmemiz. Ama siz hayırseverler görsün diye yapıyoruz. Burası sınıf bildiğim kadarıyla. Yanlışım yoksa sınıfın içindeyiz. Dersleyin. Kardeşlerim, yardım ihtiyacımız var. Sizlerden yardım bekliyoruz. Maddi, manevi dualarınızı, en azından dualarınızı gönderin. Yani malzeme olarak da şu an için beton, biriket, bunlara satın almamız için maddi kaynağa ihtiyacımız var. Bunun dışında gördüğünüz gibi pencere, meniski yani meniski pencere için maddi kaynağa ihtiyacımız var. Bunlar haliyle külfiyetler. Siz olmazsanız bunlar ilerlemez. Hiçbir yerden yardım gelmiyor yani büyük e, yani kurum kuruluşlardan gelmiyor. Çünkü burası yurt dışı olduğu için gelmiyor yani. E, burada hayırseverlerin e, camiler, inanmış Allah'tan korkan kişilerin Cemaatimizin yardımlarıyla ilerliyor. Son zamanlarda PayPal'dan, Kotizap internet, e, sanal internet e, bağışı sitesinden gelen yardımlardan, gönderen kişilerden Allah razı olsun. Yani buradan çoğu kişilerin isimlerini biz vermiyoruz, söylemiyoruz. Yani şahıs istemiyor zaten, e, isminin söylenmesinden istemiyor. Verdiğim hayır diyor, gizli kalsın diyor ama bazen biz paylaşıyoruz. Onda isimleri size yarış olsun diye, yarış yani. Size de bir böyle teşvik amacında paylaşıyoruz. Yani sizin yardımlarınız olacak işler. Biz buraya geldik yani çekiyorsak keyfi değil. Var burada bir şeyler ilerliyor. Yani göndereceğiniz paralar yerini buluyor. Efendim nereye gidiyor bu paralar diye düşünmeyin. Düşünmenize gerek yok. Görüyorsunuz yani. İşte elinizde bir fırsat. Cami için yardım diyorsunuz. Bak göndereceğim diyorsunuz. Annem babamın rahmetli olmuş. Annem babamın adına gönderiyoruz diyorsunuz. Biz onları kabul ediyoruz. Allah razı olsun. Böyle gönderenler çok oldu. Biz de onların arkasına elimizden geldiği kadar buradan arkadaşlarımız Yasin-i Şerif okuyorlar. Ölmüşlerimizin, geçmişlerimizin ardından. Allah yaptığınız yardımları kabul eylesin.
Nerede getirecek?
Caminin yeri güzel. Şehrin e, kenarında, önü açık. Facebook üzerinden takipçilerimize buradan kucak dolusu selamlar. Hayırlarınızı bekliyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Videomu sonlandırıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Selamun Aleyküm.